Malatya, köklü tarihi ve bu tarihten süzülen zenginlikleriyle bölgesine değer katıyor. İlimiz, yüzde sekseni merkez ilçelerinde yoğunlaşan sekiz yüz on binin üzerinde nüfusa sahip. Şehrimizin simgelerinden Beydağ etekleri ve onu çevreleyen on üç ilçemizdeki bereketli topraklar, tahıl, sanayi bitkileri ve meyvecilik için oldukça elverişli. Ve elbette kayısı. Türkiye'deki kayısı üretiminin yüzde altmışının gerçekleştiği Malatya, dünya kuru kayısı ihtiyacının yüzde doksanını tek başına karşılamakta. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası tarafından yaptırılan Avrupa Birliği Coğrafi İşaret Tescili ile uluslararası bir marka haline gelmiş ve yaklaşık elli bin ailenin geçimine doğrudan etki eden Malatya kayısısı, kentimizin stratejik tarım ürünlerinden birisi. Malatya, gayri safi yurt içi hasıla iller sıralamasında yirmi sekizinci olurken, il gayri safi yurt içi hasılasının yüzde altmış dördü hizmetler, yüzde yirmi beşi sanayi ve inşaat sektörü, yüzde on biri ise tarım sektörü tarafından karşılanıyor. Sanayi, her kent gibi Malatya ekonomisinin de lokomotifi. Farklı birçok alanda ciddi üretim tecrübesi oluşan şehrimizde bugün üç yüz kırk fabrikanın yer aldığı iki adet organize sanayi bölgesi bulunuyor. Sanayici ve tacirin en güçlü temsilcisi olarak kent ekonomisinin gelişimi, üretim sahalarının ve istihdamın arttırılması için bin dokuz yüz yirmi üçten bu yana hizmet veren Malatya Ticaret ve Sanayi Odası bu hedefler doğrultusunda çalışmalarını sürdürüyor. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası, cazibe merkezleri kapsamındaki şehrimizin sunduğu yatırım avantajlarının tanıtımı ve lobi çalışmalarıyla özellikle son üç yılda önemli istihdam alanlarının oluşturulmasına, gerçekleştirdiğimiz alt ve üst yapı çalışmalarıyla sanayi bölgelerimizin modernizasyonuna önemli katkılar sundu. Birçok kurum, kuruluş, komisyon ve organizasyonda temsil edilen odamız, kent menfaatlerinin korunması, sorunların çözümü ve üye taleplerinin çözülmesi için ciddi gayret sarf etmektedir. Yönetim kadrolarımız tarafından gerçekleştirilen ulusal ve uluslararası temasların öncelikli gündemi, şehrimizin tanıtımı, yatırımların teşviki, üreticimizin ve yerel ürünlerimizin farklı pazarlara açılmasına fırsat sağlamaktır.
Kentlerin turizm rotalarındaki önceliği ve sağladığı katma değerle coğrafi işaret tescillerinin önemi her geçen gün artıyor. Şehrimizin bugün tescillenmiş ve tescil süreci devam eden otuzu aşkın coğrafi işaretli ürünü bulunmakta. Bu kapsamda yaptığımız çalışmalar neticesinde Malatya kayısısı, Malatya peyniri, Malatya kağıt kebabı gibi ürünlerin tescilleri de odamız tarafından şehrimize kazandırıldı. on bine yaklaşan üyesiyle Malatya Ticaret ve Sanayi Odası'nda mecliste yetmiş, yönetim kurulunda on bir ve disiplin kurulunda altı üye bulunurken otuz meslek komitesinde toplam yüz yetmiş üyemiz görev alıyor. Odamız bünyesindeki Ticaret Sicil Müdürlüğü, İdari ve Mali İşler Müdürlüğü, Oda Muamelat Birimi, Sanayi Müdürlüğü, Basın Müşavirliği, Eğitim ve Kalite Müdürlüğü'nde görevlerinde yetkin kadromuzla üyelerimize hizmet etmekteyiz. Faaliyetlerinin odağında üyelerini konumlandıran odamız, en önemli kalite ölçüsünü ise üye memnuniyeti ve beklentilerinin karşılanması olarak belirlemiştir. Belge odacılığından bilgi odacılığına hedefiyle çıkılan yolda üyelerimizin en yüksek faydayı sağlaması amaçlanmakta ve odaya erişim yolları çoğaltılmaktadır. Üye temsilciliği projemizle her üyemiz yılda iki kez aranarak sorun ve talepleri doğrudan öğrenilmektedir. Yeni üyelerimizle tanışmak, çalışmaları hakkında bilgi edinmek ve kağıt üzerinde kurulan işletmelerin önüne geçmek amacıyla üyelerimiz organ temsilcilerimiz tarafından ziyaret edilmektedir. Üyelerimiz ve kurumlar arasında köprü olan odamız, her yüz yeni üyesini vergi dairesi ve S G K yöneticileriyle bir araya getirmekte, üyelerimiz en çok yaptıkları hatalar hakkında bilgilendirilmekte, sorun ve sorularına cevap verilmektedir. Üyelerimiz için çağın gereksinimlerine uygun olarak sürekli geliştirilen web sitemizden online belge temini ve ödeme işlemleri kolaylıkla yapılmakta, bunun yanında sektör raporları, istatistikler, hukuki danışmanlık gibi imkanlar da sunulmaktadır. Tahkim ve Arabuluculuk Merkezi ile üyelerimizin hukuki sorunlarının kısa sürede ve düşük maliyetle çözümlenmesi sağlanacaktır. Firmalarımıza yol gösterecek önemli konular üzerine uzmanlarla hazırladığımız eğitim videoları web sitemiz üzerinden üyelerimizin erişimine sunulmaktadır. İhracat, e-ticaret, endüstri, teknoloji, pazar fırsatları ve daha birçok başlıkta düzenlenen konferans, seminer ve etkinliklerle üyelerimizin ulusal ve uluslararası alandaki gelişme ve fırsatlardan haberdar olmaları sağlanmaktadır.
Bölgesinde fark yaratan çalışmalara imza atan odamız, birlikte bereket var ilkesiyle Bölgesel Ticaret ve Sanayi Odaları platformunun kurulmasına öncülük etti. Oluşturduğumuz bu yapı, bölgesel sorunların istişaresini, taleplerimizin ortak ve güçlü bir sesle iletilmesini kolaylaştırmıştır. İnönü ve Turgut Özal Üniversitelerimizle odamız arasındaki etkin iletişim, sanayiden tarıma, turizmden ticaret ve sağlık alanlarına kadar birçok başlıkta güçlü işbirliği ve projeler oluşturulmasını sağlamıştır. Sosyal sorumluluk çalışmalarıyla da adından söz ettiren odamız, özellikle deprem felaketi sürecinde takdir edilen çalışmalara imza atmıştır. Her üyemiz ve çalışanımız adına birer ağaç dikilmiş, Malatya Ticaret ve Sanayi Odası Ormanı oluşturulmuştur. Sosyal kurumlara yapılan rutin ziyaretlerimizi, yardım faaliyetlerini ve destek projelerimizi uygulamayı sürdürüyoruz. Üye beklentilerinin tespitiyle tüccar ve sanayici profillerinin belirlenmesi için anket çalışmalarını sürdüren odamız, acil durumlar rehberi, potansiyel işler kılavuzu, uygun yatırım alanları ve sektör envanterleri oluşturmaktadır. Odamız bünyesinde kurulan İşkur Hizmet Noktası ve Sanal Kariyer Merkezi, istihdam açığı olan firmalarımızla iş arayışında olan vatandaşlarımızı ortak bir havuzda buluşturmaktadır. Şehrimizden aldığımız ilham, üyelerimizin verdiği güçle yükselen bir Malatya ekonomisi için var gücümüzle çalışıyoruz. Malatya Ticaret ve Sanayi Odası. Değişim sürüyor.